Abi şey yapmayın.
Abi.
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 Bakar mısın?
Şöyle yukarıya çıkaralım da.
Abi gel sen. Sen gel.
Tamam.
Biraz Geriye doğru açılın.
Gel, gel oğlum. Tutun arkadaşlar, şöyle yardımcı olun. Arkadaşlara bir yardımcı olun.
Abi şuradan şöyle bak. Delikler var abi. Şöyle şuradan delikten tutalım. Tamam. Yavaş yavaş kaldırarak yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bir dakika bekleyin. Burada ben varım. Bir dakika.
Tamam. Orayı alalım.
Bir dakika. Şöyle alalım.
Arkayı şey yapma. Burayı çok kalkma. Burayı kaldırma. Şey. Şey dönün de kafayı ileri alın çocuklar.
Gel, gel sen abi.